Evet, Arya bugün sıvıların basıncını yapacaksın.
Evet.
Aç bakalım. Sen denizde yüzerken denizin dibine damlamıyordun, değil mi?
Evet.
Oo, diğerini de aç bakalım. Aa, onda damla damla geldi, gördünüz mü? Demek ki sıvılarda sıvı basıncı dibe daldığın zaman çok fazla. Evet, bir deneyimizin sonuna daha geldik.
Arya'ya ne dünyasına hoş geldin.
Evet, bugün deniz anası Arşimet amcanın suyun kaldırma kuvvetini yapacağız galiba. Oo, evet, içine attınız. Evet.
Yukarıda.
Bravo. Bak bastırdı.
Aşağıda.
Arşimet'in suyun kaldırma prensibi.
Evet.
Bir deneyimiz daha böylece bitti.
Evet.
Diğer deneylerde görüşmek üzere.
Şeye hazır mısınız? Şimdi tabi teyze koyuyoruz. 1, 2, 3.
Fıtı fıtı.
Bu işi bu turuncu.
Yeşil oldu.